Kahire'deki Mısır Müzesi'nde sergilenmekte olan Tutankhamun'un alabaster, yani kaymaktaşı teknesi, kare bir havuzu temsil eden bir kaide üzerinde duruyor. Kral Tutankamon koleksiyonunun en güzel parçalarından biri olarak kabul edilir. Krallar Vadisi, Batı Töbes K V altmış iki kod numaralı Tutankhamun'un mezarının ek odasının birinde bulundu. Bu eserin amacı belli değil, ancak ya unguent bir kap ya da bir parfümlüktü, ya da büyük olasılıkla kutlamalar ve törenler sırasında dekorasyon amaçlı kullanılan bir merkez parçasıydı, çünkü Howard Carter onu bulduğunda çiçek çelenkleriyle kaplıydı. Bu kurnanın, dekoratif merkez parçasının görüntüsünü tamamlamak için suyla doldurulmuş olabileceği düşünülmektedir. Pruvada, kıvırcık peruklu, küpeler, kolçaklar ve bilezikler takan çıplak bir kız, otururken, elinde mavi bir nilüfer tutarken temsil edilir. Kıçta çıplak duran bir cüce var ve kızın taktığına benzer bir peruk takıyor. Ayrıca kolçak ve bilezik takıyor. Bu parça ilk keşfedildiğinde elinde bir sırık tutuyordu ve büyük olasılıkla kaymaktaşı teknesini yöneten dümenciydi. Bu kaymaktaşı modelinin yapılış incelikleri, keşfinden günümüze değin hala açıklanamıyor. Uzunluğu yirmi sekiz inç, yaklaşık yetmiş iki santimetredir. Pruvada ve kıçta dağ keçisi başlarıyla süslenmiş bir tekneyi destekleyen yüksek bir merkezi kaideye sahip bir tanktan oluşur. Geminin ortasında, sütunları kubbeli, kubbeli, açık bir lahit görünümündedir. Papirüs ve beyaz nilüferi temsil eden iki katlı başkentler. Tekneyi yöneten çıplak bir kadın cüce var ve ikinci bir çıplak kadın ön güvertede diz çöküp elinde bir nilüfer tutuyor. Bir saray töreni olduğu olasıdır. Diğerleri bunun bir prensesi ve onun zevk için yelken açan cüce düenasını tasvir ettiği ya da bunun bir yağ veya çiçek kabı olduğu muhtemeldir. Tapınakların üzerinde on dört model tekne vardı ve hepsinin pruvaları batıya dönüktü. Hem hazinede hem de ek binada başka tekneler de vardı. Mezarlardaki teknelerin veya boyalı veya heykelli tekne temsillerinin sağlanması, Mısır'ın en eski cenaze törenlerinden biriydi ve Tutankamon, mezarında bilinen her tür zanaatın modellerini içeriyordu.
Kendini gitmek istediği yere götürebilir. Bazıları direkleri ve kare yelkenleri olan tamamen donanımlı gemilerdi. Diğerleri ise güneş tanrısına gökyüzünde ve yeraltı dünyasında eşlik etmek için mavnalar, kanolar ve yelken veya küreksiz teknelerdi. Gövdeler ahşap kütüklerden oyulmuştu ve çoğu parlak boyalı veya yaldızlıydı. Nehir teknelerinin çoğu, dik koltuk değnekleriyle idare edilen iki uzun dümen küreğiyle donatılmıştı. Kraliyet yelkenli gemisi, kraliyet mezarlarının tipik bir örneği olan Firavun'un mezarı, öbür dünyadaki mistik haç yolculuklarıyla ilişkilendirilen ve hem pratik hem de törensel kapları temsil eden otuz beş model tekneden oluşan bir filoyu içeriyordu. Bunların en iyileri hazinede bulunuyordu. Bu pitoresk yelkenli, Firavun'u Nil'de yukarı ve aşağı taşıyan görkemli geminin cenaze törenine ait bir modeli gibi görünüyor. Nil boyunca yetişen hoş kokulu ve narkotik nilüfer bitkileri eski Mısırlılar tarafından çok sevilirdi. Bir çift yüzen beyaz nilüfer çiçeği arasında çerçevelenmiş büyük bir mavi nilüfer çiçeğinin zarif formundaki bu yağ yakan üçlü lamba, tek bir ışıklı kaymaktaşı parçasından oyulmuştur. Mezar odasında bulunduğunda, üç rezervuarın her birinde hala petrol izleri bulunuyordu. Dumanı azaltmak için tuzla karıştırılan keten tohumu ve susam yağı, örgülü ketenden yüzen fitillerle yakılarak ışık sağlanırdı. Firavun'un taş kapları arasında son derece benzersiz olan bu enfes kadehin sofistike, kıvrımlı tasarımı, onun çok eski olduğunu gizlemektedir. Kral Tutankhamun'un nilüferine sahip bu zarif üçlü lamba, bir kaymaktaşı bloğundan hassas bir şekilde oyulmuş, oyulmuş ve cilalanmıştır. Ortadaki kap, uzun bir sap üzerinde yükselen bir nilüfer kadehi şeklindedir ve kıvrımlı gövdeler üzerinde, her biri su yüzeyinde yüzüyormuş gibi yatay olarak yayılan bir yaprak bulunan iki küçük tomurcuk benzeri kap ile çevrilidir. Alabaster parfüm kabı antik parfümler kadar değerliydi. Çiçeklerden ve çeşitli kokulu reçinelerden elde edilen parfümler, antik çağda o kadar değerliydi ki, mezar soyguncuları bu değerli yağları elde etmek için korkunç infazları göze almaya hazırdı. İlk başta değerli metal objeler için yağmalanan mezar, kısa sürede yağmalanarak zenginleştirildi ve güzel parfüm kaplarındaki paha biçilmez aromatik içerikler boşaltıldı. Howard Carter, bazı vazoların keşif zamanında bile iç duvarlarında hırsızların parmak izlerinin bulunduğunu kaydetti.
Ayrı kaymaktaşı parçalarının bir araya getirilmesiyle oyulmuş bu güzel amfora ve standının iki yanında, iç içe geçmiş papirüs ve nilüferden oluşan geleneksel S M A tavi motifiyle işlenmiş iki kulp bulunmaktadır. Boyun, yakasından sarkan lotus ve mendrake meyveli tanrıça Hathor kabartmasıyla süslenmiştir. Bardaklar bir zamanlar yağ üzerinde yüzen fitiller içeriyordu ve bunların izleri içinde korunuyordu. Lotus şekilleri Mısır sanatında yaygın olarak kullanıldı ve yeniden doğuşu ve yenilenmeyi sembolize etti. Tutankhamun'un mezarında birçok kaymaktaşı lambalar, eski Mısır'da çeşitli dekoratif ve işlevsel amaçlar için yaygın olarak kullanılan yarı saydam bir taş olan kaymaktaşından yapılmıştır. Tutankhamun'un mezarında bulunan kaymaktaşı lambaları muhtemelen mezar odasını aydınlatmak ve aydınlatmak için kullanılmıştır. Zamanın işçiliğini ve sanatsal becerilerini sergiliyorlar ve eski Mısır'ın maddi kültürü hakkında fikir veriyorlar. Lotus motifleri, lambalar da dahil olmak üzere eski Mısır sanatı ve tasarımında yaygın olarak kullanılmıştır. Lotus çiçeği, eski Mısır kültüründe yeniden doğuşu, saflığı ve güneşi temsil eden sembolik bir öneme sahipti. Lambalar da dahil olmak üzere çeşitli sanat eserlerinde kullanılan popüler bir motifti. Lotus şeklindeki lambalar, bronz, kaymaktaşı veya kil gibi farklı malzemeler kullanılarak yapılmıştır. Bu lambalar genellikle bir lotus çiçeğinin şeklini andıran, lambanın gölgesini veya tabanını oluşturan çok sayıda taç yaprağına sahipti. Lambalarda lotus motiflerinin kullanılması hem işlevsel hem de sembolik amaçlara hizmet etti, ışık sağlarken aynı zamanda eski Mısır'ın kültürel ve dini inançlarını da içeriyordu. Tutankhamun'un mezarından, K V altmış iki, Krallar Vadisi, Batı Töbes. Şimdi Kahire'deki Mısır Müzesi'nde. Kapının içinde kaymaktaşından bir kadeh duruyordu. Carter buna kralın dilek kadehi adını verdi çünkü dış kenardaki yazı ona kuzeyden, yani Akdeniz'den gelen serin esintinin mutlu bir şekilde tadını çıkararak milyonlarca yıl dilemesini diliyordu. Kase açık beyaz bir nilüferi temsil ediyor. Kulplar mavi bir nilüferi ve üzerinde sonsuzluk tanrısı Heh'in yer aldığı iki tomurcuğu temsil ediyor. Her iki elinde de hayat anlamına gelen hieroglif işareti ve bir kurbağa yavrusunun üzerinde duran çentikli bir palmiye kaburga kemiği, yıl işareti bulunuyor. Bir ip halkası yüz bin ve sonsuzluk işaretleri. Tüm işaret grubu, Tutankhamun'un yıllarının yüz bin kat sonsuza kadar sürmesi arzusunu ifade ediyor.
Vazo üzerine Firavun'un isim ve unvanlarını taşıyan kartuşlar kazınmıştır. Kolları olan bir çift A N K H işareti, hakimiyetin hieroglif sembolünü tutarken, hieroglif kurbağa yavruları, halkalar veya ip ve palmiye kaburgaları yüz bin yıl çarpı sonsuzluğu simgeliyor. Bir dizi benzer nesne yıl üst üste yığılmış ön odada bulunan bu kap, hoş kokulu içeriğiyle Firavun'un uzun yaşamı ve saltanatına dair bir dileği temsil ediyordu. Dıştaki iki türbe arasında bulunan bir diğer obje ise birbirine yapıştırılmış kaymaktaşı parçalarından yapılmış bu parfüm vazosuydu. Sembolizminin aktardığı fikir, yolun vazonun üzerinde isimleri yazılı olan kral ve kraliçeye içeriğini sağlayacağıdır. Başında atef tacı denilen akbabaya mutu ya da parfümü koruyan nehpeti temsil ediyor. Vazonun yanında, hileyi ve onun doğurganlığını simgeleyen, her ikisi de Hapi adında sarkık göğüslü ve göbekli iki tanrı vardır. Başlarındaki zambak ve papirüs salkımları ile Hapi, yani J P P E R Mısır ve Aşağı Mısır Hapi olarak ayrılırlar. Ülkenin ve Nil'in iki bölümü, vazonun boynuna sapları tutturulmuş ve iki Hapi tarafından tutulan zambak ve papirüs ile daha da sembolize edilmiştir. Bunların her biri aynı zamanda tek bir sap ve çiçeği temsil eden bir sütunu da destekler. Aynı bitkilerin üzerinde yukarı veya aşağı Mısır'ın tacını takan bir kobra bulunur. Vazo altındaki sehpanın delikli panellerinde, altın anlamına gelen hieroglif işaretin üzerine monte edilmiş güneş diskli şahin figürleri, kralın isimlerinin yazılı olduğu ve iki yanında simgeleyen asaların yer aldığı kartuşları, açık kanatlarıyla koruyor. Egemenlik. Parça altınla süslenmiş ve fil dişiyle boyanmıştır. İnek kenarlı yatak ile aslan kenarlı yatak arasında kaymaktaşından oyulmuş beş adet süs kokulu parfüm vazosu vardı. Soldaki vazo birbirine yapıştırılmış iki parçadan yapılmıştır. Alttaki vazo, iki yanında hayat işaretleri bulunan ve hakimiyeti simgeleyen asaları tutan insan ellerinin olduğu bir standı temsil etmektedir. Tutankhamun'un mezarının keşfinde kalsit ve altın bir kanopik tabut bulundu. Bu, kralın mumyalanmış organlarını tutan dört tabuttan biridir ve kralın ikinci tabutunun minyatür bir kopyasıdır. Dövülmüş altından yapılmış, karneliyan ve cam macunu ile işlenmiş narin kloison, vadjet ve nehpetin uzanmış kanatları kralın omuzlarına koruyucu bir şekilde katlanarak vücut boyunca tüylü rişi desenini oluşturur.
Kafasında, alnında akbaba ve kobra başlı çizgili kraliyet başlığı takıyor. Elleri göğsün üzerinde çaprazlanır, Osiris'in sembolleri olan sahtekar ve savurmayı tutar. Dört kanopik tabut, hazine odasındaki kaymaktaşı bir kutunun içinde keşfedildi. Ancak her birinin içindeki yazıtlar, K V altmış ikide bulunan pek çok hazine gibi, bu güzel parçaların da aslında başka biri için yapıldığını ve Tutankamon için yeniden kullanıldığını düşündüren değişiklik belirtileri gösteriyor. Tutankhamun'un bu kaymaktaşı kanopik sandığı, Kral Tut'un koleksiyonunun en iyi başyapıtlarından biri olarak kabul edilir. Sandığın içi, her biri kralın başı şeklinde zarif bir şekilde oyulmuş bir kapakla kaplı silindirik bir oyuğa sahip dört bölmeye ayrılmıştır. Göğsün dört köşesinde, yüksek kabartma olarak oyulmuş dört tanrıça vardır: Isis, Neftis, Neit ve Serket, göğsün içindekileri korumak için kollarını uzatırlar. Kanopik sandığın dört bölmesinin her birinde minyatür bir tabut vardı. Keten kaplı, silindirik bölmelerinde dik durdular. Her biri, ritüelin bir parçası olarak dökülen unguentlerin sertleşmesi nedeniyle neredeyse dibe yapıştırılmıştı. Önce korunduktan sonra içine yerleştirilen Tutankhamun'un akciğerlerini korumak, ön yüzünde adı yazılı olan tanrıça Neptis'in göreviydi. Tutankhamun'un mezarından, K V altmış iki, Krallar Vadisi, Batı Töbes. Şimdi Kahire'deki Mısır Müzesi'nde. Tutankhamun'un kaymaktaşı düğün sandığı, giriş odasında bulunmuş. Bu zarif sandık, içindeki değerli kişisel eşyalar bozulmadan açık halde bulundu. Tek bir kalsit bloğundan oyulmuş bu parçaya hem Firavun'un hem de büyük kraliyet karısının kartuşları ve sonsuz yaşam ve bereket dilekleri kazınmıştı. Sandığın içinde ketene sarılmış iki top saç vardı ve Howard Carter tarafından genç Tutankamon ile üvey kız kardeşi Ankhesenamun arasındaki kraliyet evlilik sözleşmesini simgelediği ve onun tahta çıkışını garantilediği düşünülüyordu. Aslan merhem kavanozu, muhteşem sanat eseridir. üç bin beş yüz yıl önce hangi aletlerle biçim verildi, halen bilinmezliğini koruyor. Bu yaslanmış aslanın kendi döneminde alışılmadık sakin duruşu, ilk kez Firavun üçüncü Amenhotep tarafından Nubia'da, günümüz Sudan'da inşa edilmiş. Anıtsal tapınak için tasarlanan bir çift granit aslandan esinlendi.
Ölümünden sonraki yirmi yıl boyunca aslanlardan biri, torunu Firavun Tutankhamun bunu gururlu bir yazıtla birlikte saygıyla tamamlatıncaya kadar yarım kalmıştı. Mezar odasında, en dıştaki tapınağın kapısının yakınında bulunan bu enfes kaymaktaşı merhem kavanozu, kraliyet ailesinin aslanlarla asırlık ilişkisini akla getiriyor. Genç Firavun'un saygılı bağlılığının bir ritüeli veya duygusal bir anısı da olabilir. Mısır'ın mağlup edilmiş Afrikalı ve Asyalı düşmanlarını temsil eden dört oyulmuş kafanın üzerinde duran hükümdarın eşyaları arasında yinelenen bir motif vazo, kazınmış ve boğa ve dağ keçisi avlayan aslanlar ve tazıların sahneleriyle işlenmiştir. Döner kapağının üzerinde, üzerine yaslanmış bir aslan yazılıdır. Firavun'un ön sözüyle, aslanın dekoratif boyalı fildişi dili, başı kapağı destekleyen bir çift oyulmuş lotus sütunundan çıkan cüce tanrısı Bes'in geleneksel olarak tasvir edilen diliyle eşleşiyor. Bir zamanlar lüks aromatik bir balsam olan kabın uzun süre kurutulmuş içeriği, kokulu sakız reçineleri ile aşılanmış yaklaşık yarım kilo hayvansal yağdan oluşuyordu. Howard Carter, mezarda en az üç yüz elli litre yağ ve diğer pürüzlü malzemelerin kanıtlarını buldu. Eşsiz bir sanat eseri olan Kral Tutankhamun'un bu kaymaktaşı kozmetik vazosu, biri eksik olan gerçek boynuzlu bir dağ keçisi veya keçi şeklinde şekillendirilmiştir. Gözler kakmadır ve siyah kapaklıdır. Dağ keçisinin kulakları delinmiştir ancak küpeleri eksiktir. Hayvanın arkasında bir delik var, vazonun gövdesi, iki tüyle çevrili güneş diskinin altındaki bir kartuşta Tutankhamun adıyla süslenmiştir. Gemi bir kalsit levhası üzerinde duruyor. Bir zamanlar, mezar mühürlendikten kısa bir süre sonra çalınan yağlar içeriyordu. Boynuz, sadece bir tane kaldı, gerçektir, bronz ve cam macunu kakmalarından yapılmış gözler özellikle etkileyicidir ve dudaklardan çıkıntı yapan boyalı fildişi dil, hayvanın melediğini gerçekçi bir şekilde gösterir. Alışılmadık kap, Mısırlı sanatçıların cenaze kültünün karmaşık kraliyet sembolizmine bağlı olmadıklarında yaratıcı özgürlüğünün mükemmel bir göstergesidir.
Yatay dağ keçisi, merhem vazosu görevi görüyordu. Kırmızı lekeli fildişi dili ve hayatta kalan gerçek hominin dışında, kaymaktaşından oyulmuştur. Diğer hom, sakal ve vazonun ağzı bulunamamıştır. Bakır veya bronz yuvalara yerleştirilen gözler camın arkasına boyanmıştır. Çeşitli işaretler, toynaklar ve omuzdaki kraliyet kartuşu için de boya kullanılmıştır. Heykeltıraş, dağ keçisinin melediği izlenimini vermek için ağzı hafifçe açık göstererek ve dili dışarı doğru çıkararak natüralist etkiyi artırmıştır. Tutankhamun mezarından gelen bu Mısır kaymaktaşı uzun vazosunun içinde parfümlü bir yağdan kahverengimsi bir kalıntı bulundu. Ritüeller için gerekli olan yağlar çok değerliydi. Fayans yüksekliğiyle kakma kalsit uzun vazo altmış beş virgül sekiz santimetre, yirmi altı inç. Tutankhamun'un mezarı, parfümlü yağ vazoları da dahil olmak üzere çeşitli eserler içeriyordu. Bu vazo, Mısır'daki Krallar Vadisi'ndeki mezarının kazısı sırasında keşfedildi. Vazonun, eski Mısır ritüellerinde ve kişisel bakım için yaygın olarak kullanılan parfümlü yağları veya diğer aromatik maddeleri tutmak için kullanıldığına inanılıyor. Bu vazo, eski Mısır sanatını ve kültürünü karakterize eden karmaşık işçiliğin ve detaylara gösterilen özenin bir örneğidir. Parfümlü yağ vazoları gerçekten de eski Mısır'da kullanılıyordu. Bu vazolar, parfümlü yağları veya diğer aromatik maddeleri tutmak için özel olarak tasarlanmıştır. Karmaşık tasarımlarla hazırlandılar ve kil, kaymaktaşı veya cam gibi çeşitli malzemelerden yapıldılar. Parfümlü yağ vazoları, eski Mısır kültüründe birçok amaca hizmet etti. Hoş aromanın tanrıları memnun ettiğine ve yatıştırdığına inanıldığı için dini ritüellerde ve tanrılara adaklarda kullanıldılar. Bu vazolar aynı zamanda kişisel bakım ve kozmetikte de kullanılmıştır. Mısırlılar, parfümlü yağları vücutlarına bir koku biçimi olarak ve görünümlerini güzelleştirmek için uygularlardı. Bu vazolardaki tasarımlar genellikle Mısır mitolojisinden sahneleri veya doğurganlık, refah veya koruma ile ilgili sembolleri tasvir ediyordu. Değerli eşyalar olarak kabul edildiler ve bazen cenaze törenlerinin bir parçası olarak mezarlarda bireylerle birlikte gömüldüler. Eski Mısır'da parfümlü yağ vazolarının kullanımı hem dini hem de kişisel amaçlar için kültürlerinde koku ve aromatiklerin önemini yansıtmaktadır. Bu görkemli kaymaktaşı vazonun üst kısmı kornişler ve bitkilerle süslenmiştir.
Tabure şeklinde bir kaide üzerine yerleştirilmiştir. Vazonun gövdesi, Kral Tutankamon ve eşi Kraliçe Ankesenamun'un adını taşıyan üç kartuşla süslenmiştir. Sol tarafta, kırmızı taç giyen ve vaz ve şen asalarını tutan bir Urius veya kraliyet kobrası figürü var. Çıkış ağızlarının şekli farklılık gösterir. Bu bakır bir orijinalin kopyası olabilir. İçkileri dökmek için kullanıldığında kapak çıkarıldı. Bir önceki plakada gösterilen kapla aynı kutuda, Hes adı verilen türden sekiz ince vazo bulunmuştur. Hem sunu törenlerinde hem de ritüel arınmalarda düzenli olarak kullanılan bir türe aittirler. Pek çok farklı malzemeden yapılmışlardı ama en yaygın olanı, burada gösterilen üç malzemenin yapıldığı malzeme olan fayanstı. Hanedanlık öncesi zamanlarda icat edilen fayans, kompakt bir kütle haline gelinceye kadar ısıtılan ve daha sonra camla kaplanan toz haline getirilmiş kuvars çekirdeğinden oluşuyordu. Mavi veya yeşil renkler bakır bileşikleriyle elde edildi. Entrikacı Vezir Ay'ın yanı sıra, Firavun'un sarayındaki bir başka hain unsur da baş karısı Ay'ın kızı Mutnocme, Nefertiti'nin küçük kız kardeşi olan ve tahta çıkan güçlü General Horemheb'di. Amun rahipliğinin yardımıyla, Amarnan kraliyet ailesi tarafından tanrılara dikilen tüm anıtları tahrif etmek ve gasp etmek için derhal acımasız bir kampanyaya girişti. Sadık Maya'yı finans gözetmeni olarak görevlendiren Horemheb, yerini birinci Ramesses'e bırakacaktı. İntikamla kafir seleflerinin mezarlarını yağmalamaya başladı ve yalnızca Tutankhamun'un hazinelerine dokunmadı. Genç Firavun'un saltanatına dair tüm anıları silmek için zaten elinden gelen her şeyi yapmıştı. Çöl kumunun altına gömülen Tutankhamun'un adı unutulacaktı. Ancak mezarının karanlığıyla mühürlenen Firavun'un fantastik ritüel teçhizatı, onun ölümsüzlüğünü korumak için bir araya getirilmişti. Hafızalardan silinen ve altıncı Rameses'in mezarının büyük girişinin on üç metre altındaki ana kayaya gömülen Tutankhamun'un mütevazı tapınağı tek başına üç bin yıldan fazla bir süre boyunca korundu. Ağır hasar görmüş bir kutunun içinde biri hariç, tamamı mavi renkli olan yirmi beş adet fayans vazo bulundu. Çoğunlukla bir kaide veya sunak üzerine yerleştirilen ritüel sahnelerinde gösterilen Nemset adı verilen türe aittir.
Esansiyel yağlar eski Mısır'da önemli bir rol oynamıştır. Aromatik özellikleri nedeniyle çok değerliydiler ve dini ritüeller, kozmetikler ve tıbbi uygulamalar dahil olmak üzere Mısır yaşamının çeşitli yönlerinde kullanıldılar. Mısırlılar, damıtma ve maserasyon gibi yöntemlerle çeşitli bitki ve reçinelerden uçucu yağlar çıkardılar. Yeşil fayanstan, ateşlenmiş cam benzeri öğütülmüş kuvars hamuru yapılmış bu küçük kozmetik vazonun simyan tasarımı, eski zamanlarda zengin Mısırlılar arasında çok modaydı. Bu büyüleyici şişe, öğütülmüş malakit olan hidratlı bakır karbonat veya galena yani kurşun sülfit tozundan oluşan siyah bir göz farı olan sürme için bir kap olarak kullanıldı. Uygulamadan önce suyla nemlendirilen sürme, başlangıçta kozmetik bir süs olarak değil, sert çöl güneşinin parıltısını azaltmak için gözlere takılırdı.